Hey Göbekli Gezginler takipçileri, ee, bizi göremiyorsunuz şu an, e, araba kullandığım için video çekmeyeyim dedim. Sadece konuşayım istedim. Ee, bu haftaki durağımız Kuşadası, e, Davutlar Gençlik Kampı. E, karavancı dostlarımızın yanına gidiyoruz. E, hem bu Davutlar Gençlik Kampı'nı da bayağı merak ediyorduk nasıl bir kamping diye. E, oraya gidiyoruz şimdi. E, oraya gidince size e, yine görüşlerimizi aktaracağız. İnşallah hoşumuza gider. Şu an Kuşadası yolundayız. Teşekkür ediyoruz. Herkese merhaba. E, yolculuğumuzu tamamladık ve e, Davutlar Gençlik Kampı'na geldik. Şöyle ortamı göstermek için e, biz de yeni keşfedeceğiz. İşte kafe kısmı var. Şurada e, bakkalı falan var. Geniş bir alan. Herkes çadırını kurmuş. Evet. Şöyle karavancılar. Burada Kamp ve Karavan Derneği'nden arkadaşlarımız var. Ee, nizami bir şekilde herkes dizilmiş. Biz de e, çadırımızı hemen kuracağız yanlarına. Ee, böyle güzel bir ortam yani burası. Bakalım daha sizinle videolar, fotoğraflar paylaşacağız. Evet, şimdi nerede neredeydik biz? Gençlik kampındaydık. Gençlik kampında karavancıların arasındayız. Gördüğünüz üzere şöyle denizi çekelim. Hanımım burada. Evet. Şöyle geniş bir alanı var Gençlik kampının. Denizi de bayağı güzel diyorlar. Yarın burayı şey yapacağız. Şöyle karavancıların yeri. Şurada kafesi.
Merhabalar. Bugün Davutlar Gençlik Kampı'ndayız. Eğer erken gelip en ön yeri kaparsanız denize bu kadar yakın mesafede olursunuz ve hiç şemsiye ihtiyacı duymadan direkt denize girebilirsiniz. Onun dışında kafesi de var buranın. Şöyle bakın. Karavanlar. Kafe kısmı. Kafeye de dışarıdan müşteri alıyorlar. Şöyle deniz burada. Sevgi plajı. Meşhur Sevgi plajı burada. İşte burasını devlet demiş ki burayı boş bırakın. Ee, burası halkın yeri gibi demiş ama işletme tabii kimseyi sokmuyor buraya. Şurada arabaları park edeceğiniz yer var. Önde şöyle karavanlar var. Ee, bir yan tarafı da ücretsiz bir yer. Küçük bir alanda ücretsiz karavan koyabiliyorsunuz. Ee, bu karavanların arkasında da e, çadırlarınızla konaklayabiliyorsunuz. İşte araçlar belli bir yerde, karavanlar belli bir yerde. Bizim de araçüstü çadırımız var. Araçüstü çadırımızda biz de karavanlar arasında kalabiliyoruz. Ama mekanın şöyle güzel bir kafesi. İşte atıyorum gelirsiniz burada belli bir ücret karşılığında e, gölge bir yerde takılırsınız. Sonra buradan denizinize girebilirsiniz. Şu sol taraf çadır kamp alanı. Ama karavanlar da kalıyor değil mi burada? Bak.
Çadır, karavan hiç fark etmez.
Aynen, karavan da kalıyor.